Merhabalar arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlere Ascent ve SPLİT'TE CYPHER taktikleri göstereceğim. Öncelikle Ascent A site'den başlıyoruz. Split A site. Şuraya bir tuzak atıyoruz. Bu şekilde buraya kapatıyor. Ama bir de bunun şu hali var. Bunu atmayın. Çünkü at, atılmıyor. Çok az yeri kapatıyor. Bu tüm tarafı kapatıyor bu merdiveni. Sonra bir de şunu atıyoruz. Bu da burayı kapatıyor. Buradan girişler. Daha sonra bir tane Q'muzu buraya atıyoruz. Bir de round'un başında oradan inmeden şuraya bir tane E atıyoruz. Bu şekilde. Sonra adamlar bu, buradan geliyorlar. Biz, siz isterseniz burada oynayın bunun arkasında. İsterseniz de bunun arkasında oynayın. Diyelim ki şuraya takıldı adamlar. Şunu açı, açıp buradan vurursunuz adamı.
Kafes tetiklendi.
Daha sonra isterseniz buraya geçerseniz, isterseniz orada oynamaya devam edersiniz. Daha sonra bu diğer tuzağınıza takılırlar. Ee, eğer burada oynuyorsanız duvarın arkasından vurursunuz. Daha diğer Q'nuz elinizde olduğu için onu atıp kaçabilirsiniz. İsterseniz de en başta buradan vurursunuz. Daha sonra şuraya geçersiniz. Buradaki adamı da Q atıp vurursunuz. Şu şekilde. Şuradakine takıldı. Bunu buradan vurduk. Sonra bekliyoruz daha burada. Adamlar tara tararsa açıp kaçmamız lazım ama diyelim ki taramadılar. Bekliyoruz. Adamlar ikinci tuzağa yakalandı.
Kafes tetiklendi.
Bunu açıp çıkıp vururuz. Daha sonra siteye kadar kaçabiliriz. Ve bu sırada eğer ki bizi e, yavaş oynatmak zorunda kalırsak şununla da info alabiliriz. Böyle, bu şekilde çok güzel bir şekilde A site tutabiliriz. Bu savunmada iş yapabilecek bir taktik. Daha sonra e, savunmada şöyle bir kamera atabilirsiniz. Tam buraya. Bu şu şeyin arkasında kalıyor. Platformun. Buradan geliyor, adamlar geliyor. Buraya hiç bakmazlar. Buraya bakarlar genelde. Siz de buradan şu şekilde çok güzel bir şekilde info alabilirsiniz. Bu da başka bir kameramız. Bir de e, saldıranlarda bombayı kurduktan sonra şuraya gelip, tabii ki şuraya bir tane arkadaşınızın bakması lazım. Hemen buraya Q'nuzu atarsınız. Buraya bir tane C atarsınız. Bir tane daha atayım ben şuraya Q. Buradan adamlar sizi hiçbir şekilde göremiyor karşı tarafı.
Kafes tetiklendi.
Ama siz bu tarafa, bu taraftaysanız, şuraya arkanızı verdiniz diyelim. Adam ya tuzağa yakalanır. O zaman zaten orada olduğunu bilirsiniz. Tuzağa yakalanmamak için atlarsa da kafesi açarsınız.
Kafes tetiklendi.
Siz onun ayağını, bacağını görebiliyorsunuz. Bu da böyle güzel bir taktik. B side'e geçelim.
Burada da klasik yapabilirsiniz. Bunu buraya. Daha sonra burada buraya gelirsiniz. Q'yu şu şekilde atarsınız. Daha sonra isterseniz buraya bir tane atarsınız tuzağınızı. Ya da böyle yapabilirsiniz. Kamerayla info alıp bunu açıp vurabilirsiniz.
Kafes tetiklendi.
B side'ı böyle oynayabilirsiniz. Daha değişik ne olabilir mesela. Ya da e, şu direkt hiç piklemeyeyim derseniz buraya bir tane atarsınız. Şuraya bir tane tuzak atarsınız. Kameranız yine burada durabilir. Burada adamlar tuzaklara yakalandığı zaman çıkıp vurabilirsiniz. Ya burayı ya da burayı. Bir kamerada şöyle var. Direkt kırılmasını istemiyorsanız eğer ki. Böyle yukarıdan bakabilirsiniz. Şunun, şunun buraya da atılıyordu. Bu da var. Şu şekilde. Şu turuncu şey olduğu için göremezler orayı.
Burası.
Ee, bir de saldıranlar için söylüyorum. Buraya gelip şöyle Q şöyle Q at böyle bir Q attığınız zaman saldıranlarda adamlar buradan geliyor. Savunan, savunmada da bunu yapabilirsiniz. Diyelim ki hepsinin mid to B yaptığını biliyorsunuz.
Kafes tetiklendi.
Bunu açıyorsunuz. Ama sizin buraya çıkmış olmanız lazım. Burada oynuyorsunuz. Bakın adamların ayakları burada gözüküyor.
Kafes tetiklendi.
Onlar sizden hiçbir türlü bir şey göremiyorlar.
Kafes tetiklendi.
Bakın buradan görmeleri imkansız. Burada da imkansız. Bu şekilde B side'da tutabilirsiniz.